Evet arkadaşlar. Şimdi aracımız servise geldiğinde ön takımını kontrol ediyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi ilk etapta direksiyonu rot başlarına bakacağız. Usta sallar mısın ustacığım?
Tabii.
Görüyorsunuz. Rot başındaki boşluğu. Bakın evet, yakından nasıl tık tık ses yapıyor. Bunları kontrol etmemiz lazım. Serviste bu şekilde kontrol ediliyor. Aşağı yukarı salla ustam, var mı bir şey? Aşağı yukarıda bir şey yok. Bir de bu tarafa geçelim. Evet. Usta ustamız bize yardımcı oluyor. Ön takıma bakıyoruz şu anda. Bu tarafta boşluğumuz yok. Usta usta kaldırsın, bir de askı rotlarına bakalım ve salıncaklara bakalım aracın. İşte gördüğünüz gibi servisimize geldiğinizde ön takım muayeneye gitmeden önce kontrol ediliyor. Bakımlarda kontrol ediliyor. Böyle detaylı bir şekilde kontrol ediyoruz. Şimdi biz de askı rotlarına, bir askı rotlarına bakar mıyız Mustafa Ustam? Şöyle böyle sallıyoruz askı rotlarına. Bir şey yok. Aracın bu tarafa gel, bu tarafta da gözükmüyor. Bir levye yardımıyla Mustafa Ustamız bize şimdi yardımcı olacak yine. Askı rotlarına bakıyor. Genelde Fluence'larda falan askı rotu çok bozuluyor. Biraz boşluk var falan. Bu tarafa bakalım. Evet, bir de aşağıdan yukarıya bakalım usta. Salıncağın üstünden. Evet. Görüntüde boşluk yok askı rotlarında. Bir de indirelim aşağı biraz. Şimdi bir de salıncaklarımıza bakacağız. Evet, şimdi salıncaklara bakacağız levyeyle. Direksiyonu biraz çevirelim. Burçları sağlam mı diye mi bakıyoruz gördüğünüz gibi. Bir de yukarıdan yapalım ustam. Nasıl? Aşağıya da bas. Var mı bozukluk? Bir yaklaştırayım. Görüyorsunuz. Burçlarımızda çok hafif plastiğinde orada bir yırtılma olmuş ama böyle boşluk olursa veya bir sallanıyor gibi gözüküyor. Bu salıncaklar değişmesi gerekiyor. Lastikleri işte yırtılıyor. Aynı şekilde öbür tarafa da bakıyoruz. İşte şuradaki lastiklere falan baktığında usta ustamız bu işin uzmanı, görüyorsunuz. Evet, sallanıyor. Evet, salıncaklarında falan boşluk oluşuyor. Bu şekilde kontrolümüzü yapıyoruz. Aracımızın bakımına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, alt rotildeki boşluğu görebiliyor musunuz? İşte bunlar çok önemli. Boşluk nasıl, ne kadar fazla görüyorsunuz. Teker adeta yerinden çıkacak. Çok önemli şeyler bunlar. Yakından çekerek gösterelim.
Bakın nasıl oynuyor. Usta ustamız sallıyor, görüyorsunuz. Lastik adeta sağa sola geziyor. Bunlar önemli şeyler. Ön takımda her zaman tespit edilip yapılması gereken şeyler. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar şimdi ön takımına bakmıştık aracın. Fren balatalarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi fren balatası bitmiş neredeyse. Demire sürtecek, diski bozacak gördüğünüz gibi. Aracın bir de fren balataları değişmesi gerekiyor. Bakımda böyle detay yerlerine bakılıyor gördüğünüz gibi. Salıncak uçlarına, ön takımına, askı rotlarına, amortisörlerine bakıyoruz her tarafına.